Mobilya modası için Bellona firmasının Lewisham şubesindeyiz bu hafta. Birbirinden güzel model ve desenleriyle mobilya modasında en yeniler şimdi ekranlarınıza geliyor.
Birbirinden farklı showroomlar, her zevke uygun ürün seçenekleri, göz kamaştırıcı desenleri ve modayı yakından takip eden tasarımları. Her hafta olduğu gibi bu hafta da siz Londra Aktüel izleyicileri için araştırdık.
Londra'nın güneyi Lewisham bölgesine geldik. Bellona'dayız. Yanımızda yine Serap Hanım var. Merhabalar Serap Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Görüyoruz ki bugünlerde çok özel kampanyalarınız var. İsterseniz detayları sizden alalım.
Kampanyalarımızı şu şekilde anlatabilirim. Ee, öncelikle stoktaki olan ürünlerimiz, yani bir evin e, genel ihtiyaçları, örneğin orta sehpasıdır, e, zigonu, e, masa sandalyesi, tek kişilik baza başlık, döşek. Bunlar e, en önemli ihtiyaçlardır aslında bir evde. Biz bunlarda stokta hazır olan ürünlerimize yüzde elli indirim yaptık. Örneğin bir sehpayı daha önce iki yüz elli pound'a mağazada satıyorsak şu an yüz pound o sehpa. Zigon da aynı şekilde yine iki yüz elli pound'lık zigon takım olarak sehpasıyla şu an doksan dokuz pound mağazamızda. Bu ürünler stoklarda hazır. Bunları müşteri hemen teslimat yapabiliyoruz. Ee, diğer ürünlerde ise yine aynı şekilde indirimlerini alıyorlar. Tabii sipariş ol-, ürü-, ürünlerinde değil, stoktaki olan ürünlerde yüzde elli yapıyoruz. Ve ayrıyeten, e, yatak odası ihtiyacı olan müşterilerimiz, büyük yatak odası da olabilir, ölçüler, modeller fark etmiyor. Set halinde olmak şartıyla ve aynı zamanda çocuk odası da, kitaplık normalde dahil değil, şifonyer dahil değil. Yani İngiltere'nin standart tek kişilik odasına sığacak malzeme, üç kapılı dolap, çalışma masası ve yatağı. E, bu üründe de aynı zamanda komodinde var. Bu ürünleri alan müşterilerimize de döşeğini, mattress'ini bedava veriyoruz. Yani büyük yatak odası, yatak odası alan müşterilerimize döşeği bizden hediye. Aynı şekilde çocuk odası alan müşterilerimize döşeği bizden hediye. E, döşeklerimizde farklı farklı döşeklerimiz var. Tabii onlar kalite olarak değişiyor. Ortopedik olan var, semi ortopedik olan var, bel boyun ağrısı için olan var, aloe vera döşeklerimiz var. Bu gibi döşeklerde biz müşterilerimize hangisini bedava verebileceğimizi söylüyoruz. Yatak odası aldıkları takdirde birkaç döşekten seçim yapabiliyorlar. Yani biz kendilerine bu döşek, bu yatak odasının hediyesi bu olacak diye kesinlikle demiyoruz. Müşterimizin çünkü özel ihtiyacı vardır. Yani bel ve boyun ağrısı vardır. Biz kendisine normal ortopedik olmayan bir döşek verip de, e, bir zaman sonra iki üç ay sonra veya üç beş ay sonra benim belim ağrıyor demesini istemiyoruz tabii ki. O yüzden kendilerine sunuyoruz. Şu döşeklerden hediye verebiliriz. Onlar ona göre seçiyorlar.
Ürünlerde yapılan indirim kampanyalarını ise sosyal medya üzerinden takip etmeniz mümkün. Zaman zaman değişen kampanyalar aralıksız sürüyor.
Bazen müşterilerimiz, e, bu gibi indirimler yaptığımız zaman E, kendileri hani neden ben işte bir ay önce aldım, pahalıya aldım, şu an indirim var. Maalesef ki bu indirimler zaman zaman hem fabrika bize bildiriyor, özel üretim yapıyor bazı ürünlerde, indirimli üretiyorlar. O yüzden şu dönemdeki yüzde elli verdiğimiz indirimi belki bu sene içerisinde bir daha veremeyeceğiz. Bu indirimleri biz uyguladığımız zaman bunu fabrikanın yardımıyla yapıyoruz. Şimdi zaman zaman indirimlerde farklı ürünler olabiliyor veya bir müşterimiz bir ay önce bir ürün almıştır. Ee, bir ay sonra evine teslimat olmuştur, bir ay sonra tekrar gelip baktığında veya internette, Facebook'ta veya izleyip gördüğünde bu ürünü ben aldım, pahalı fiyatını aldım, indirim istiyorum veya geri vermek istiyorum gibi bazen konular da oluyor. Şimdi zaman zaman yapılan indirimler, biz burada bir, bir şey yüz liraya alıp e, elli pound'a satamayız veya yüz liraya alıp iki yüze satamayız. Fabrikanın bize verdiği limitler var. Onların de- desteği sayesinde geçen sene yazında çok güzel indirimler yapmıştık. E, müşterilerimiz çok memnun kalmıştı. Onların desteğiyle biz bu tarz indirimler verebiliyoruz. Şu an elimizdeki hazır stoktaki olanlar yüzde elli. Bunu Facebook'a da yansıttık. Şu an ürünleri de gösteririz zaten. Bunun yanı sıra yatak odasının içerisinde olan hediye döşeklerimiz de aynı şekilde. Mutlaka bizi arayıp sorsunlar, detay alsınlar. Şu an belki ihtiyaçları yoktur ama daha sonra e, ihtiyacı olup da keşke o zaman alsaydım demesinler. Çünkü çok kısıtlı stoklarımız var. E, mutlaka detay alsınlar bizden, bize sorsunlar. E, ona göre bize açıklama sağlayalım.
Evet. Bu sanırım söylediğiniz iki şubede de geçerli e, indirimler değil mi?
Kesinlikle iki şubemize de geçerli ürünler. Hangi şubeye yakınlarsa müşterimizi biz oraya yönlendiriyoruz. Bazen bizi North London'dan arıyorlar. Diyoruz ki hemen diğer şubenin numarasını veriyoruz veya arkadaşlara müşterimizin numarasını veriyoruz. Lütfen onlarla bağlantıya kurun, size daha yakınlar. Çünkü gelip gitmek biraz zor oluyor. Ee, iki şubemizde de geçerlidir. Aynı zamanda Sheffield şubesinde de olacaktır. Buradaki indirimler orada da olacak. Biz tek firmayız, üç ayrı şubeyiz. O yüzden bütün indirimler her şubelerde geçerli olacak. Sheffield'da çok yakında aç, açacağız. Ee, şu an hazırlıklarını yapıyoruz. Ee, son sürat hazırlıklar devam ediyor. Ürünlerimizi hazırlıyoruz. Ee, çok yakın bir zamanda da onun da haberini vermiş olacağız.
Stewart and Co avukatlık firmasının sunduğu Londra Aktüel reklamlardan sonra devam edecek.